Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Çok değerli kardeşlerim, Allah'ımızın rahmeti, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaati üzerinize olsun. Bugünkü dersimizde ise e, ayetlerin sonunda duruluşlardan bahsedeceğim. Yani ayetlerin sonlarında ayetlerin numarası vardır. Yani inne a'dayna kel kevser dediğimiz zaman burası bir ayettir ve sonunda durulur. Bu bir ayet. Fesalli li rabbike venhar, burası da ikinci ayettir ve sonunda durulur. İnne şaniyeke huvel ebter, bu da üçüncü ayet ve sonunda durulur. İşte bu ayetlerin sonunda veya sonu gelmeden ortalarda duracak yerler vardır. Oralarda göreceğiz. O duracak yerlerde veya ayetlerin sonunda nasıl durulur? Bugünkü dersimiz bu. Durma şekli olacak yani. Üstün, son harfin harekesi üstün gelirse nasıl durulur? Esri gelirse nasıl durulur? Ötre gelirse nasıl durulur? Cezimli gelirse nasıl durulur? Bunları göreceğiz. Evet, başlıyoruz. Mesela birinci kelimemiz değerli kardeşlerim lehüm kelimesi. Bu lehüm geldi diyelim, ayet bitti veya orada duracak var. Nasıl durulur lehüm? Şey, lehümü pardon. Lehümü geldi. Lehüm diye durulur. Yani son harfin harekesi ötre olarak gelir ve orada durulması gerekirse, durak varsa veya ayet sonuysa durulması gerekirse lehüm diye durulur. Ne oldu? Ötre cezim şekline geldi. Dururken böyle durulur. İkincisi nebghi. Nebghi kelimesi ayetin son kelimesi olsun ve burada da durulmak gerek, gerekiyor olsun. Duracağız. Nasıl durulur bu nebghi? Yani esre geldiği zaman, son harfin harekesi esre geldiği zaman nebghi nasıl durulur? Şöyle durulur. Nebghi, nebghi. Yani gayın harfini çok hafif gösteriyoruz ama gayın harfine hareke vermiyoruz, cezimleştiriyoruz. Nebghi, sadece bu kadar. Nebghi kelimesini durduğumuz zaman nebghi diye duruyoruz değerli kardeşlerim. Şunları gördük. Evet, buraya geliyoruz. Halka kelimesi. Halka. Ha harfinin üstünü var. Ha. Lem harfine bağlıyoruz. Hal. Kaf harfinin de üstünü var. Ka. Halka. Eğer burada duracak olursak, durmamız gerekiyorsa nasıl durmamız lazım? Üstün olursa harekesi cezimle duruyoruz yine. Halk, Halk, kaf harfini cezimleştiriyoruz ve hareke vermiyoruz son harfin harekesine. Eğer üstün olursa son harfin, son e, kelimenin harfinin harekesi üstün olursa, örnekte olduğu gibi halka olursa bunu halk olarak duruyoruz. Ve burası ebluğa. Elifi b'ye bağlıyoruz. Eb, lamın ötresi var. Lü, gaynın üstünü var. Ga. Ebluğa. Burada duracağız, duracağız farz edelim şimdi. Üstün gelen bu e, gayn harfinin harekesini cezimleştireceğiz yine. Ne olacak? Ebluğ olacak. Ebluğ. Ebluğ. Ebluğa. Ebluğ olacak. Yani anlayacağınız değerli kardeşlerim, son harfin harekesini cezimleştiriyoruz. Son harfin harekesini cezimleştiriyoruz. Eğer harekeliyse, son harfin harekesi harekeliyse onu cezimleştiriyoruz. Yani hareketsiz hale getiriyoruz. Lehümü lehüm. Lehümü lehüm. Nebğiyi nebğ. Halkayı halk. Ebluğa ebluğ. Evet. Gördüğünüz gibi son harflerin harekelerini cezimleştirdik. Şimdi eğer son harfin harekesi cezimse ne olur? Buraya geliyoruz. Son harfin harekesi, yani kelimenin sonundaki hareke cezim. Ama orada da durmamız lazımsa aynı şekilde duruyoruz. Lem, lem. Ona bir işlem yapmıyoruz. Zaten kural son harfin harekesini cezim şekle getirmek. Eğer normal harflerdense son harfin harekesini cezimli get hale getirip duruyoruz. Ama şuradaki örneklerde de gelecek şimdi yuvarlak T ve yuvarlak H ise o zaman biraz daha kural farklı olacak. Ama burada son harfin harekesi cezim, lem hem okunuşu hem de duruşu lem olacak. Burada ebsarihim, burada da yine ne var? Son harfin harekesi cezimli. Ebsarihim, ebsarihim olarak duracağız. Bir değişiklik yok yani. Leküm, leküm, fi kulubihim, fi kulubihim. Son harflerin harekesi gördüğünüz gibi cezim. Cezim olduğu için bir işlem yapmadan öyle duruyoruz. Onların duruş şekli de yazıldığı şekliyle olacak. Evet. Şurayı mesela tahlil edelim. Yeniden Kur'an'ı öğrenmeye başladığımız için, e, iyice anlamamız için. Fi, F harfinin, F harfinin değerli kardeşlerim, şu F harfi altında dik çizgisi var, uzatması var. Ayrıca bir de şurası ne? Y harfi, yani med harflerinden uzatma harfi. Bunu uzatıyoruz. Fi dedik.
Kulubihim buraya geldik. Fi kulu, kaf harfinin ötresi var. Ku, lem harfinin ötresi var. Lu, ayrıca lem harfinin bir de neyi var? Uzatması var. Yani şu uzatması vav e, med harflerinden uzattırıyor lamı. Kulubihim. Kulubihim burası da bihim. Fi kulubihim gibi. Şimdi geldik bu e, kurallı olan H ve e, T harflerine. Yani ama bu yuvarlak olacak. Ya böyle yuvarlak H olacak ya da T olacak. Yuvarlaklardan H ve T gelirse o zaman nasıl durur, dururuz? Onu görüyoruz şimdi burada. Birinci şıkta mesela selaseti yazılışı böyle. Selaseti, selaseti, S harfinin, peltek S harfinin üstünü var. S, Lem harfinin uzatması var üstünde ve üstünü var. S, L, S harfinin tekrar üstünü var. S, T harfinin yuvarlak T harfinde esresi var altında T. Selaseti. Eğer bu son kelimemizse Kur'an'da duracaksak bu kelimede, yani bu kelime ve benzerleri, yani son harf eğer yuvarlak T ise ve orada da duruyor isek şöyle durulur değerli kardeşlerim. Selaseh. Ne oldu? Selaseh. Yani bu T'yi, yuvarlak T'yi H'ye çevirdik. Bu iki noktasını kaldırdık. Ne yaptık? Bunu cezimli hale getirdik. Kural neydi? Son harfin harekesini cezimli yaparak durmak. İşte burada hem T'yi H'ye çevirdik hem de cezimleştirdik H harfini. Örnekte olduğu gibi değerli müminler. Bak şimdi burada selaseti dururken de selaseh. Eğer T yuvarlak olarak gelir, harekeli gelirse ve orada da durursak o T'yi H'ye çeviriyoruz ve cezimleştiriyoruz. Kural cezimleştirmek. Onu unutmayın. Dururken cezimleştirmektir. Son harfi cezimleştirmek. Bu bir. İkincisi yuvarlak T gelirse onu da H'ye çevirmektir. Ama yuvarlak T değil de H geldi. Burada örnekte yok. Eğer H gelirse de yine H olarak durulur. Mesela son harf selase, selasehu olsun burası. Şöyle yazayım. Selasehu. Evet. Selasehu. Yani kalem olmadığı için biraz düzgün olmuyor. Elimle yazıyorum. Aslında kalem olacak ki düzgün ola. Şöyle biraz daha düzgün yazayım.
Sele sehu. Eğer böyle gelirse, H gelirse yani sonu selasehu olarak gelirse yine selaseh diye dururuz. Son harfi cez- cezimleştiririz ve zaten e, yuvarlak H, T değil H, onu yine H olarak dururuz. Selaseh. Ama yuvarlak T gelirse onu H'ye çeviririz, bir de cezimleştiririz. Örnekte olduğu gibi selasetiyi selaseh, da'veteyi da'vete, da'veh, da'veh. D'yi ayna bağlıyoruz. Da' ve'yi de T'ye, ve'yi ayrı okuyoruz. T'yi de ayrı okuyoruz. Da'vete birincisi. Da'vete. Burada durduğumuz zaman da'veh diyoruz. Da'veh. Evet. Ve en son e, şeyimiz, şıkkımız el fitnetü. El fitnetü. Elif lama bağlıyoruz. E, el, F'nin esresi var. Fi ve fi de T'ye, yani F harfinde T harfine bağlıyoruz. Fit, ne, nunun üstünü var. Tü, yuvarlak T'nin de ötresi var. Tü. El fit ne tü. El fit ne tü. Burada duracaksak eğer bu kelimemiz son kelime ise, ayet sonuysa nasıl duracağız? Şöyle duracağız. El fitneh. El fitneh. Nunu h'ye bağlayacağız. O sondaki yuvarlak t'yi h'ye çevireceğiz. Dolayısıyla o h olacak. Kendisinden önceki ne harfini de ona bağlayacağız. Yani cezimleştireceğiz. El fitnetü, el fitneh olacak. Ve haşyeti, burası son kelimemiz. Haşyeti ve bunu da dururken nasıl duracağız? Haşyeh diye duracağız. Haşyeh. Evet, bugünkü dersimizde ayetlerin sonlarında nasıl durulur? Üstün gelirse, ötüre gelirse, esre gelirse veya cezimli gelirse, yuvarlak T veya yuvarlak H gelirse, bu durumlarda da durmamız gerekirse, yani ayetin sonuysa nasıl dururuz onu gördük. Mesela bir örnek daha yazayım şuraya size. El El Kari A Tü. Kariya suresinin birinci ayeti. El Kari'atü atü. Burada ama durak var. Yani bu ayetin sonu. Nasıl duruyoruz? Bu yuvarlak T'yi H'ye çeviriyoruz. Bir de cezimleştiriyoruz. El Kari'ah.
El kari'ah. Sonraki gelen ayet mel kari'atu. Onu da yine nasıl, nasıl duruyoruz? Mel kari'ah. Sonraki gelen ve ma edrake mel kari'atu. Tü. Ne yapıyoruz? Ve ma edrake mel kari'ah. Evet, aynı e, h'ye bağlayıp bırakıyoruz. Ama o sondaki yuvarlak teleri h hak şekline getiriyoruz. Ayetlerin sonunda böyle durulur. Kurallar budur değerli kardeşlerim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.